Herkese merhaba arkadaşlar. Dakikalarca çukurda mahsur kalan Yaren Alaca köpeklerin üzerine gelmesiyle korku ve gözyaşlarına hakim olmamasının ardından kendisini Özgür Deniz Cellat kurtardı. Videoyu hep birlikte izleyelim.
Burası benim hani 4 milyon kutladığım yerdi ya, hani ben bağırmıştım. 4 milyonumuz kutlu olsun diye. İşte orası bağırdığım yer, tamam, orada oturuyordum. Hani hatırlıyorsanız bir keresinde önceden demiştim ki hani şu dereye mi atlasak? Atlamamıştık hani. Ben işte o dereye atladım <laughs> bugün. Sonra çıkış yolu arayana kadar akşam oldu ve hiçbir çıkış yolu yok. Burada kaldım. Köpekler kovaladı az önce, çıkamıyorum buradan hiçbir türlü. Her şeyi denedim, çoraplarımı çıkartıp denedim. Gülmeyin, çok sinirlerim bozuk şu an. Hani gerçekten çok sinirlerim bozuk şu an. Beni alın artık buradan, ben çok korkuyorum. O sıra Yiğitleri aradım, zar zor ulaştım. Tek başıma da burada korkardım. O yüzden yayın açtım sizle konuşmak için. İmdat. Ay ben bilseydim neredeydim. Of. Şu anda korkudan ağlıyorum. Sadece korkudan ağlıyorum yani. Köpekten korktum, evet, köpekten korktum. Köpekler birden havladılar bana karşı koşunca ne yapacağımı bilemedim. Tırmanamıyorum da kaçamam da buradan. Kovalasam yakalarlar her türlü. Korktuğum için şey yaptım. Ağladım yani, yanlış anlamayın. <laughs> Anlık gelişti. Biliyorsun normalde ağlamam hani kolay kolay. Ben çok korkuyorum ama bu köpekten. Bak şurada bir tanesi. Bir tanesi şurada, bir tanesi de şunun arkasında. Elim ayağım titriyor. Beni köpek ısırdığı için bir de öncesinde, o yüzden daha fazla korkuyorum. Herhangi bir köpek yaklaşsa bile bana. Olmaz değil mi?
Yok yok, atla, mümkünatı yok. Suda da geçemez.
Yemin ederim bacaklarıma kara sular indi şu an.
Gel gel, bir şey yapacak gel.
Çok korkuyorum. Allah kahretsin burayı yine aklıma Ne?
Sen sakince yürü, başka hiçbir şey yok. Sen nasıl bu kadar buraya kadar gelebildin ya?
Ben yürüdüm işte, 2 saattir yürüyorum burada.
Nasıl indin buraya?
Zıpladım, atladım.
Ya aferin hadi. 2 metre burası, nasıl zıpladın?
Bilmiyorum ki.
Gel atlayamaz, gel gel. Gel.
Ama elime bir şey alsaydım. Ay.
Çok pis. Gel.
Birazcık alçak mı? Oralar. Yusuf kanka siz neredesiniz? Eğer buradaysanız siz de yardım edin bak. Yok kendi çıkamayacağım ben buradan. Volkan çok zor çıkartır beni buradan. 2-3 kişi lazım. Birisinin tutması lazım oradaki yukarıdaki kişi beni çekmesi lazım hani. Hayır. Yani ben bilseydim böyle bir şey olacağını. Ben burada merdiven var falan sanıyorum.
Çok çok sinirlerim bozuk şu an.
Bilmiyorum ki.
Biri geldi arabayla.
Arama kurtarma ekibi geldi. Seni Allah belanı vermesin.
Ya salak!
Diğer tarafa gel.
Deniz geldi.
Atlayamaz burada. Gel gel.
Beni alın buradan.
Yaren.
Ne? Ya ben nereden bileyim ya? Alın beni.
Hadi yürü hadi.
Ay kafa.
Ne? Var var, köprüden geçersin ya.
Denizden geldi. Alın beni buradan, gözünüzü seveyim ya. Denizden geldi.
Nasıl alacağım ben bunu ya? Bir şey söyleyeceğim.
Al işte.
Atsana. İyice at ama. Oy. Dur. Gel. Elini ver bana.
Allah kahretsin ya, düştüm araba.
Ver.
Çıktım. Ay çıktım. Çıktım.
Seni Allah kahretmesin yavrum.
Ay çıktım. Ay çıktım çıktım. Ay. Ay çıktım.
Gel insana internet yok, onun yanına gidelim.
Ay. Ay Allah. Çıktım.
Ya Allah aşkına ya.
Ay.
Arkadaşlar bu çocuk salak ya. Tamam hadi kapat yeter.
<laughs> Yeter yeter.
Kapat yeri bitti aksiyon.